Merhaba arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 4-3-3 kazanan şampiyonluk taktiği hakkında konuşacağız. Öncelikle video geçmeden kanalımıza mükemmel bir 4-5-1 yenilmezlik taktiği paylaştık. Geri gelen sonuçlar da gayet memnun edici. Sizler de kartlar kısmından veya kanalı ziyaret ederek bu videoya ulaşabilir. Kolay bir şekilde deplasmanlarda yenilmeden şampiyonluğa ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Asıl konumuza geldiğimize göre şuradan bir diziliş kısmına bakalım. Evet, taktiğimiz 4-3-3-B olacak arkadaşlar. A'yı ben çok kullanmıyorum. Tavsiye de etmiyorum. Çok ofansif bir taktik. Tabi bilgisayara karşı oynadığınızda veya artı 5-10 olarak üstünseniz 4-3 A'yı da oynayabilirsiniz. Ben bu taktikte oynamayı tercih ediyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken 3 husus var arkadaşlar. Burada ilki oyuncuların doğru pozisyonda oynaması. Şu an gördüğünüz tabloda tüm oyuncular doğru pozisyonda oynuyor. Zaten bulundukları kutucukların etrafı yeşil. Örnek vermek gerekirse şu Lingard'a bakalım. Etrafında yeşil görüyorsunuz. Fakat sağ açık kısmına Kane'i koyarsak gördüğünüz gibi yeşil kısım gitti. Hemen düzeltelim, buraya da Lingard'ı koyalım. İkinci bir husus oyuncuların form durumlarının açık yeşil olması gerekiyor. Ben şu an oyuncular antrenmanda olduğu için rastgele bir kadro dizdim. Fakat örnek vermek gerekirse kaleci Butland ve forvetteki Vardy'ye bakabilirsiniz. F kısmı açık yeşil olursa bu sizin için daha iyi olacaktır ve oyuna direkt etki edecektir. Üçüncü bir husus, son zamanlarda nedense çok fazla sakatlık oluyor. Yedekler kısmındaki oyuncuları dizmeyi unutmayın arkadaşlar. Maçın ilk yarısında henüz 5. 10. dakikada forvetinizin yerine düşük reytingli bir oyuncu veya kaleci defans girmesini istemezsiniz herhalde. O yüzden yedekleri unutmayalım lütfen. Şuradan bir taktikler kısmına gelelim hemen. Evet, stilimiz kanatları kullanılacak. Çizgi taktikleri sadece hücum, pozisyonu koru ve geride kal. Herkes mevkisinde oynayacak. Offside tuzağı hayır. Markajımız alan markajı. Mücadelemiz her maç hakemin sertliğine göre bunu değiştirebilirsiniz. Benim önerim sarı, mavi, yeşille çok agresif, turuncu ve kırmızıda agresif oynamanız yönünde. Baskı 70. Stilimiz 79. Şöyle 79 ayarlayalım. Tempomuz 75. Evet arkadaşlar, sizler de umarım bu taktik ile nice şampiyonluklar yaşarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aldığınız sonuçta yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.